Şu, aslında rastgele bir sıradalar. Ve üzerlerindeki numaralar Korece. Ve burada aldıkları sayı cam köprüde düzenli bir şekilde ve zamanında geçmeleri gereken şey. Hepiniz öne gidebilirsiniz. İlk giden kazanır. Ne çektin? Ya biri çekti. Aa!
On üç, pekala.
İki.
Aa, bu çok kötü.
<laughs> Şimdi gitmek isteyebilirsin. Herkesin numarası olan bir yeleği var. Cam köprüye gidelim. Cam köprü setindeyiz ve bu şeyin ne kadar çılgınca göründüğüne bir bakın. Bu harika. Ve yarışmacıları getirin. Yüzlerindeki ifadeyi görmek için sabırsızlanıyorum. Oyuncular, cam köprüye hoş geldiniz. Üzerlerine zıplayabileceğiniz iki platform var. Biri sizi bırakacak, diğeri tutacak. Süreyi başlatın, meydan okuma başlasın.
Tamam.
Hadi bakalım kızım.
Devam ediyorum millet. Devam ediyorum, devam ediyorum.
Tamam, ilk görevinde hayatta kaldın.
Harika.
Tamam, şimdiye kadar bir de bir.
Evet.
Sağa git.
Ben her zaman sağdayım.
Tamam.
Chris'i dinler miydim bilmiyorum.
Chris, bu senin için.
Hey, zafer. Oo.
İlk kaybımızı yaşadık. Nereye düştüğünüzü merak ediyorsanız endişelenmeyin. Aşağıda dev bir köpük havuzu var. Gayet iyi durumda.
Pekala, şimdi şimdi sen biliyorsun.